Ya. Ne istiyorsa onu yazdı kalbim ya. Ama yetemedi cahil ha. on üç duygulara katil ha. Herkes sorunlara sahip ha. Ama benimkiler aciz ha. Nasıl benimkiler aciz ha. Nefes alıp alıp faiz ha. Bunu ödediğim bariz ya. Bedel ödediğim bariz ya. Beden özlediğim nadirken buna gözleri şahit ha. Benim gözlerim hain ya. Arada kırmızı narin narin. Ama kırmızı mavim mavim. Nasıl kırmızı mavi ha. Gecenin renkleri adil ya. Gecenin renkleri adi ha. Anılarım müdavini ya. Duruşmaya hakim siyah siyah. Sevilmeye çalışmam bir daha bir daha. Duygularım bir arada. Ölü unutulup bir adada. Bunu hayal eden bir adama. Huzuru sikip de bir kenara. Ömrümü yaşayıp bir tek haka. Sürünüyorum bu düşe kalka. Gözün açıkken bile düşe dalsa. Loki bir kez düşe şatsa. Bedenimin kemikleri yasta ya. Beynim dökülüyor yastığıma. Bilincimin temelleri hasta ah. Bu mental boom hatta.